Maske aylardır hayatımızda, görünüşe göre daha aylarca da hayatımızda kalmaya devam edecek. Uzun süreli maske kullanımı yüzünden yaşanan sorunların başında burun tıkanıklığı ve geniz akıntısı geliyor. Maskeler birçok kişide de burun kuruluğu yaratıyor. Üst solunum yolunda başka rahatsızlık yaşayanlarda, mesela geniz eti olanlarda şikayetler katlanıyor.
Burun tıkanıklığı yeni başlamış hastaların hemen hepsi şikayetleri Mart'tan beri tarif ediyorlar.
Burun tıkanıklığı, geniz akıntısı, nefes alırken zorlanma. Pandemiyle birlikte bu şikayetlerde yükselişe geçti.
Daha önceden bir burun problemi yaşamayan bir hasta bile bu şikayetlere sahip olabiliyor.
Uzun süre maske kullanımı, sürekli kapalı ortamlarda bulunmak burun dokusunu kurutuyor.
Ama burada tek sebep hani maske kullanımı da olmayabilir. Genelde dışarı çıkmıyor kimse. Yani ev ortamındaki alerjenler, toz yükü, akarlar, hani tabii olmayan bir ortama çok uzun süre kapalı kaldık.
Altta yatan problemi olanlarsa bu dönemde burnundan neredeyse hiç nefes alamıyor.
Burun eğriliği olabilir, burun eti büyümesi olabilir, mukozanın hastalıkları, burun için döşeyen mukoza örtüsünün hastalıkları olabilir, sinüs problemleri olabilir. Bu hastalar bu dönemde burun tıkanıklığını biraz daha fazla yaşayabiliyor.
Peki ne yapmalıyız?
Pandemi döneminde maskemizi takmak zorundayız. Ancak uzun süreli maske kullanımı burun içini kuruttuğu için nefes almamızı güçleştiriyor. İşte bunun için de su, tuz ve karbonatla hazırlayacağımız basit bir solüsyon bizi kurtarabilir.
Evin havalandırılması iyi bir yöntem. En güzeli çeşitli solüsyonlarla, en azından tuzlu suyla burun temizlemek. Piyasada satılan çeşitli okyanus suları, deniz suları içeren spreyler var. Bunları kullanabilir. Bir bardak içme suyuna bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karbonat koyup karıştırarak bunu günde 2 kez, 3 kez burnuna çekebilir.
Düzenli olarak burun temizliği yapmak gün boyu kuruyan dokuyu da ferahlatıyor.
Burada maksat tozların, partiküllerin, hani burun mukozasına yük olan alerjenlerin yıkanarak uzaklaştırılması. Mukoza şişmesini, ödemini azaltabilir, reaksiyonu azaltabilir.
Alerji, sinüzit ve burun eğriliği gibi durumlarda burun spreyleri ve ilaçlar da reçete ediliyor ancak burun açıcı spreylerin uzun süreli kullanımı bağımlılığa yol açabiliyor.
Burun açıcı spreyler sıktığınız anda burun etlerini söndürüyor. Ama uzun süre kullanıldıklarında bu döngüyü bozuyor. Bu bozulduğu zaman kişi spreysiz nefes alamaz hale geliyor. Günde bir sprey şişesi bitiren 35 sene kullanan hastalarım var benim.
Uzmanlar gerekli görülse bile pandemi bitene kadar burun ameliyatlarının ertelenmesini doğru buluyor.
İlaç ve sprey tedavisi de düzelmeyecek bozukluklar varsa bu aşamada çeşitli ameliyat kararları alabiliriz. Şu sıralar böyle çok ameliyat önermek istemiyoruz.
Kuryelerin iş